Merhaba arkadaşlar, rimellerimle karşınızdayım. Elimde 3 tane rimel var. Neden peki? Çünkü görüyorsunuz makyajımı yaptım ama rimel sürmedim. Neden? Unuttum mu? Hayır, asla unutmam. Çünkü rimel sürmeyi ben çok seviyorum. Ve bu konuda da artık uzmanlaştığımı düşünüyorum. Yani bir makyaj artisti, bir makyaj uzmanı, artık adı her neyse değilim. Bu konuda çok iyi değilim ama rimel konusunda iyiyim bence. Ve size böyle bugün kirpiklerimizi daha volümlü, daha uzun, daha hacimli, daha güzel nasıl gösterebiliriz ondan bahsedeceğim. Beraber süreceğiz. Elimde 3 tane rimel var dediğim gibi. Bir tane makyaj bazı, 2 tane de işte herhangi bir markanın rimelleri. İki farklı rimel, iki farklı marka. Beğendiğim iki farklı markanın rimelini aldım. Siz de aynı şekilde beğendiğiniz iki farklı markanın iki rimelini alabilirsiniz. Çünkü böyle daha güzel kirpikleriniz olsun istiyorsanız birkaç kat rimel sürmeniz gerekiyor. Ben makyaj bazını da seviyorum. Böyle ilk sürdüğümüz zaman böyle altta bir daha düzgün tüylerin olmasını sağlıyor. Yani hani bir düzeltiyor gibi bence bana sorarsanız. O yüzden bir makyaj bazı ve iki tane sevdiğim rimeli kullanıyorum. Çok pahalı rimeller olmasına gerek yok. İşte 50-60 liralık Loreal, Maybelline, Max Factor, bilmiyorum yani bu tarz rimeller, farmasi falan alabilirsiniz. Benim rimellerim LR'nin bir tanesi, bir tanesi de Inglot'un rimeli. Bu bitmek üzere aslında ama gene de göstereceğim. Şimdi bu maskara bazım da Max Factor'un maskara bazı. Bunu da indirimden almıştım. Beğendim. Güzel bir maskara bazı. Siz de böyle indirimdeyken falan alabilirsiniz ya da başka bir markanınkini tercih edebilirsiniz. İsterseniz şimdi size güzel şöyle uzun hacimli kirpiklere nasıl sahip oluruz, nasıl sürmeliyiz bu rimelleri, ondan bir hemen başlayayım, hemen göstereyim. Önce tabii ki şey sürüyoruz, şu maskara bazını sürüyoruz. Şöyle. Şimdi şey yapacağım, bir tanesini süreceğim, bir tanesini bırakacağım ilk başta aradaki farkı görmemiz için. Şöyle maskara bazımı içe dışa güzelce sürüyorum.
Maskara bazı arkadaşlar dediğim gibi ne yapıyor? Böyle daha bir tel tel yapıyor kirpikleri. Birazcık da dolduruyor. Rimelin daha güzel tutulmasını da sağlıyor falan yani. Ben seviyorum. Ama maskara bazı aslında olmak zorunda değil. İki tane güzel rimeliniz varsa o şekilde de yapabilirsiniz. Sonrasında bu iki rimelden herhangi biriyle başlayabilirsiniz. Ben mesela Inglot'la başlayayım. Aslında bu dediğim gibi bitmek üzere. Çok az kaldı içerisinde. Bunu süreceğim önce. Aldığınız iki rimelden biri hacimleştiren, hani hacim veren, biri uzatan falan, kıvıran bir şey olabilir. Farklı efektleri olan rimeller olabilir. Dediğim gibi beğendiğiniz herhangi iki rimel, öyle çok pahalı 200-300 liralık rimeller olmasına gerek yok. Beğendiğiniz iki tane güzel rimel olabilir. Evet, böyle sürüyoruz. Dediğim gibi maskarayı da böyle içe dışa sürerseniz daha güzel olur. Şöyle bunu sürdük. Biraz bekleyebilirsiniz. Şöyle çok değil, azıcık böyle kurumasını bekleyebilirsiniz. Altına gelmiş geçmiş. Neyse. Şöyle düzeltelim. Bulaşan yerleri sonra temizleriz. Onlar problem değil. Önemli olan kirpiklerimizin güzel olması. Kirpiğimizin kaşımıza değmesi. <laughs> Ya benim tabii bir avantajım da var. Kirpiklerim de aslında fena değil yani. Uzun sayı, uzun diyebiliriz. Sonra ne yapıyorum? Sonra diğer rimelimi süreceğim. Şöyle onu da alıyorum. Bu LR'nin rimeli. Ben bunu da çok beğeniyorum. Dediğim gibi. Ay şu ağzımı büzüştürmemek için zor tutuyorum kendimi. Şöyle rahat rahat yapamadım. Evet. Bunu da üstüne sürüyorum iyice. Yani 2-3 kat hatta sürerseniz çok daha güzel olur. Ama dediğim gibi mutlaka iki farklı rimel kullanmanız gerekiyor bence, yani bana sorarsanız. Ya tek rimeli de birkaç kat kullanabilirsiniz. Ama bence iki farklı rimel, iki güzel rimel kullanırsanız çok daha güzel olur. Ben öyle yapıyorum. Hoşuma gidiyor. Mesela şey yapacağım şimdi. Bir daha Inglot'la bir daha geçeceğim üzerinden.
Böyle istediğim seviyeye gelene kadar sürüyorum. Şuralarımı biraz bulaştı, önemli değil. Onları sonra düzeltirim. Inglot'la bir daha geçeceğim üzerinden. Ama Inglot'un içi azaldığı için şuna sokacağım birazcık. <laughs> Şöyle şöyle içlerden de şöyle alayım. Sonra şöyle iyice artık uzatıyorum. İyice kirpiğim kaşıma değecek. Tabii şalıma da değdi. Olsun. Önemli değil. Bunlar önemli şeyler değil. Bunlar halledilir. <laughs> Şuraları da sileyim birazcık. Evet, görüyorsunuz. Kirpiğimiz kaşımıza yavaş yavaş <laughs> değmek üzere. Of, çok güzel oldu gerçekten. Yani ben böyle dolu dolu seviyorum da sevmeyen olabilir. Dolu dolu sevmeyen varsa tek kat sürebilir. Ama ben dolu dolu seviyorum böyle kirpiklerimi. Sanki oldu gibi, bir saniye. Şöyle. Ya biraz bulaştırdım tabii kameranın karşısında sürerken tam olarak aynaya yaklaşamadım. Biraz şöyle göz kapaklarımı bulaştırdım ama onları temizlerim yani. Onlar problem değil. Görüyorsunuz. Çok iyi. Evet, böyle bayağı 2-3 kat yani sürmeniz gerekiyor. Adeta bir takma kirpik etkisi, görüyor musunuz? Kirpiğim kaşıma değiyor. Bak bak. <laughs> Çok iyi ya. Bak şimdi diğer göze bakın. Bir de şuna. İşte böyle. Böyle. Çok iyi ya. <laughs> Biraz abartılı ama güzel. Evet. Bu şekilde böyle son düzeltmeleri yapıyoruz ve kirpiğimiz kaşımıza değiyor. Alt kirpiklerinize de sürebilirsiniz bu arada. <laughs> Alt kirpiklerinizi de şöyle hafif belirginleştirebilirsiniz. Ben üstü çok yoğun sürünce alta da aynı yoğunlukta sürmeyi sevmiyorum. Böyle. Şöyle. Umarım görünüyordur. Bu da sürülmemiş kirpiğim. İyi değil mi? İşte benim taktiğim bu. Böyle yapabilirsiniz. Dediğim gibi maskara bazı, 2 tane güzel rimel ve sonuç. Görüşürüz.